Allah Allah. Niye öyle bir şey yaptılar acaba?
Kardeşim ölme. Ölme kardeşim. Kardeşim ölme.
Pepe ölme Pepe. Ölme be.
İyi misiniz arkadaşlar?
Of,
Doktor yok mu derdime bir çare.
çok kötü uçtuk ya.
Arkadaşlar iyi olacak olacak.
Uyan, uyan.
Beni duyabiliyor musunuz? Geliyor mu sesim? Ses tellerim de çok kötü.
Ölme sakın ölme. Madene gideceğiz, ölme.
Piç ya. <laughs> Yaptırıyor ya.
Önce biraz hanımefendiyle de ilgilenin. Tanıdık değil mi size?
Lütfen ölme. Yok. Lütfen ölme. <laughs>
Günaydın.
Hayır, ilgilenemem. Öldürürler beni. İlgilenemem onunla.
Bu mu öldürür?
Hayır, bu değil, başkası öldürür.
Nasıl ya?
<laughs> Boş ver, orasını karıştırma.
Tamam.
Oh, kardeşim kalktı.
Clean. Neye kalktı?
Gidelim artık yeter.
Hadi madene.
Fenasınız fena.
Bu sefer.